Selam arkadaşlar. Ee, tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugün e, yeni bir e, videomuz var. Bu videomuzun konusu Beled Suresi. Beled Suresi e, tevilini tamamen yapacağız inşallah kardeşlerim. Yani konusunu, özünü, içeriğini net aktaracağız. Beled Suresi indiriliş sırası otuz beş. yirmi ayetten oluşmaktadır kardeşlerim. Beled kelime anlamıyla belde, şehir veya ülke diyebiliriz. Bölge de diyebiliriz örneğin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin ederim şu beldeye, senin de içinde oturmakta olduğun kente, beldeye, ana babaya ve bunlardan meydana gelen çocuklara. Hiç kuşkusuz biz insanı zahmetli bir hayat içinde yarattık. O hiçbir kimsenin kendisine güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Pek çok mal harcadım diyor. Onu kimsenin görmediğini mi sanıyor? sekiz dokuz Ona iki göz, bir dil, iki dudak vermedik mi? Ve ona iki yolu göstermedik mi? Fakat o sarp yolu göze alamadı. O sarp yol nedir bilir misin? Köle azat etmektir. O hiçbir kimsenin kendisine güç yet-, onu okuduk. Köle azat etmektir. Veya bir kıtlık gününde yakını olan bir yetimi yahut aç açık bir yoksulu doyurmaktır. Sonra iman edip birbirlerine sabrı tavsiye edenlerden ve acımayı öğütleyenlerden olmaktır. İşte bunlar hakkın ve erdemin yanında olanlardır. Ayetlerimizi inkar edenler ise batılın ve erdemsizliğin yanında olanlardır. Bu erdemsizlik farklı bir şey değil mi? Onlar erdemsiz diye çevirmişler. Ayetlerimizi inkar edenler ise batılın ve erdemsizliğin yanında olanlardır. Onların hakkı üzerlerine kapatılmış bir ateştir. Şimdi aslında Beled Suresi e, indiriliş sırası otuz beş. Bak Tar, e, Tarık Suresi indiriliş sırası otuz altı. Kamer Suresi indiriliş sırası otuz yedi. Bunları niye açıklıyorum? Bir, bunlar dönem dönem. Yani bir yirmi yıllık bir dönem olacak ki İbnül Arabi'nin de bildirdiği üzere Osmanlı yıkıldıktan sonra bir devlet ortaya çıkacak. Bu devleti devlet Sa'd'ın tasavvuatı altına girecek. Yani emri altına, yetkisi altına, kontrol altına girecek dediği zat Sufyan'dır. Bunu belirtelim. İşte bir ayet yirmi ayetli olduğu için yirmi yıllık bir hükümdarlık dönemi olacak bu Sufyan'ın. Akabinde Tarık suresi, işte hileli düzen kuranlar işte diye başlayan, sen onlara süre ver, Allah da bir tuzak kuruyor onlara karşı dediği ayetin tecelliyatı gerçekleşecek. Bu Sufyan ve Deccali e, şeytani yapının hemen akabinde ve o otuz altıncı indiriliş sırası Tarık suresinin hakimiyeti döneminde Kamer suresi tecelli olacak, aya çıkış gerçekleşmiş olacak. Yani bu indiriliş sırasına göre Rabbimiz önce Sufyan'ın hükümdarlığına, sonra Zülkarneyn Aleyhisselam dediğimiz Mehdi'nin hükümdarlığına ve Mehdi döneminin içerisinde aya çıkılış dizilimi olarak da ayetlerin indiriliş sırasını bu şekilde açıklıyor. Şimdi bunu açıklamamızdaki sebep Beled suresinde çoğu bilgisiz, tercüme, meal çeviren, kendini Arapça bildiğini zanneden kişilerin her şeyi Hazreti Muhammed'e ve Mekke'ye dayattığından dolayı çoğu meallerde bunu Mekke'ye diye parantez açarlar. Bazıları hiç parantez açmadan o, o beldenin ora olduğunu söyler. Aslında öyle değil. Bu belde bir beldetül tayyip diye geçen temiz belde olaraktan Ebced hesabı bin dört yüz elli üç. bin dört yüz elli üçte neresi fethedildi? İstanbul. Değil mi? Bir de Sebe suresinde geçer. İki bahçeli beldeden bahseder Allahu Teala. Ve onlara verilen nimetlerden dolayı, nankörlük ettiklerinden dolayı Arim seliyle orayı sular altında bırakıyor, helak ediyor. Şimdi o beldelerden bahseden ayetlerde Beled suresi bunu detaylandırıyor. Ve enteresandır, burada üstü kapalı bir Resul'den bahsediyor. Burada Hazreti Muhammed'den bahsetmiyor. Diyor ki senin de içinde oturduğun belde, yani Sufyan'la aynı beldede olan bir kişiden bahsediyor. Yani bunun ahir zaman olduğu için biz Zülkarneyn Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam diyebiliriz buna. Çünkü Sufyan'dan sonraki dönem onun dönemi olduğu için. Ve devamında çok ilginç. Bakın yani bunun Sufyan olduğunu, Sufyan'ı anlattığını net anlatan ayetler var. İşte Allah'ın ilim verdiği, bizleri de nasip ettiğinden dolayı. Yoksa bizler de sizin gibi okuyup geçenlerdeniz. Farklı bir şeyimiz yok. Ama işte okuma var, okuma var. Yani Allah idrak ettirmese hiç kimse bir şey anlayamaz. Şimdi ne diyor? Diyor biz ona iki yol gözettik, imkan verdik yani diyor. İki yol gözettik. Diyor ki sarp yokuşa sür. O hep kolaya kaçtı diyor. Sarp yokuş nedir?
İşte Allah'ın emirlerini, hükümlerini uygulamak, kafirleri dost edinmemek, işte bunun döneminin sonunda işte fakirliğin, yoksulluğun geleceğini, köle azat etmek olduğunu, yakınlarında mahcup olan e, geçim sıkıntısı çekileceğini, ekonomik sıkıntıların olacağını anlatan ayetler var. O dönemlerde o insanların hacetlerini giderilmesi gerektiğini söylerken bu kişinin bunlara yanaşmadığını, yapmayacağını belirtiyor ayetler. Ben genel konuşuyorum, siz ayetleri tekrar ekrandan bakıp anlayabilirsiniz. Şimdi bu kişiyi birebir de tarif ediyor Allah-u Teala. Şimdi bu tarifteki ayet nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Hani biz bir şey söylerken kendi adımıza söylemiyoruz. sekiz ve dokuzuncu ayetleri okuyorum, çok iyi anlayın. Ona iki göz, bir dil ve iki dudak verdik. Şimdi çok ilginç. Allah-u Teala başka ayetlerde insanoğlunu yaratırken anlatır der, biz ona kulaklar da verdik der, değil mi? Kalp verdik der. İşte buradaki kulak ve kalbin neden geçmediğini, özellikle burada neden iki dudak dediğini Sufyan'ın dudaklarından anlayabilirsiniz. Ona verdiği dudak sıradan insan dudağı olmadığını, ona verdiği belirgin bir simge dudak olduğunu, onu dudaklarından tanıyabileceğimizi bize anlatıyor. Göz vermiş görüyor ama kulak vermemiş. Hakkı işitmiyor. Hakkı anlatmıyor, anlamıyor. Sadece görüyor. Bir dil vermiş, o diliyle işi yürütüyor. Herkese ne konuşacağını çok iyi biliyor. Hitabetiyle, hatipliğiyle insanları ikna edip, cezbedip istediğini yaptırabiliyor. İşte Allah-u Teala'nın Sufyan'ı anlatırken özellikle bu ayet üzerinden onu net anlattığını anlayabiliriz. Anladınız mı? Yani demek neymiş? Allah-u Teala buna İslam'ı, hakkı duyurma şeyi vermemiş. Bu, bu zaten kolaya kaçmış. Ayette belirtiyor. Ama yapan eden Allah yani. Buna hakkı nasip etmemiş. Hakkı nasip etmediği için de kulaklar vermemiş. Hakikati duyması için. Çünkü hakikat ağır geliyor. Bu kolaya kaçıyor. İşin kolayı sıkışınca kolaya geliyor. Her konuda. Bakın yaşantısına, hayatına bakın. Ufak bir İslam'dan bahsettiğimi laikçiler, küfür ehli batı biraz sıkıştırdım hemen U dönüşü yapıyor. Çünkü Allah'tan değil de fanilerden, insanlardan korkuyor, askerden korkuyor. Anladınız mı? Yani mevzu bu kadar net olmakla beraber işte buradaki ayetleri çok iyi anlamamız lazım.
Yani Allah-u Teala'nın neden ona iki göz verdik, bir dil verdik, iki de dudak verdiğinin en büyük alameti budur kardeşlerim. Yani bunu gelişi güzel ayet sıralamasında Allah-u Teala koymuyor. Diğer ayetlere baktığınızda başkaca sürelerde geçen kalpler verdiğini, bir insanda iki kalp yaratmadığını, kulak verdiğini, akıl verdiğini, akletmez misiniz dediğini, yani burun verdiğini belirtir. Ama bu kişiyi tanımlarken Allah-u Teala bu kişinin çok iyi bir hatip olduğunu, çok iyi konuşmacı olduğunu, insanları konuşmasıyla etkilediğini, kime ne konuştuğunu çok iyi bilen biri olduğunu, artı iki gözünün gözlerden de yine farklı şeyler çıkarabilirsiniz. Görmesine rağmen çoğu şeyi ama hak ve hakikati duymamazlıktan geldiğini, işine gelmediğini anlıyoruz. Ama en belirgin diğer bir özelliği iki dudak ki bu dudak onun kim olduğunu ele veriyor. Görselleri koymayacağım. Ee, zaten gerek de yok. Anlayan anlar. O nedenle kardeşlerim Beled suresini okuduğunuzda, dinlediğinizde bir de bizim bu videomuz üzerinde yan yana takip edin. E, mealleri de karşılaştırın. Çünkü çok, çoğu meal e, malum e, kişilerin e, bilgi algısına işte klasik Mekke'ye, Kabe'ye, Allah Resulüne yönelmesiyle adledilen konular. İşte öyle değil. Allah-u Teala hemen hemen her şeyi farklı detaylı olarak işliyor, adlandırıyor. Sıfatlar olarak adlandırıyor, isimler olarak değil. Ama işte böyle tanımlamalarda da baktığımızda işin hep kolayına kaçan, farklı özellikleri olan ve gidişat sonunda da işte ne diyor? on altı, on dört, on beş, on altı veya bir kıtlık gününde diyor. Yani bunu bir kıtlık gününde derken diyor bir kıtlık dönemi gelecek. Orada asıl zorluk, sarp yokuşun ne olduğunu anlatıyor. Yakın olan bir yetimi yahut aç yok bir yoksulu doyurmaktır diyor zorluk. Şimdi bugün herkes kendine Müslüman değil mi? Sonra iman edip birbirlerine sabrı tavsiye edenler, yani bu işlerin de geçeceğini, sabırlı olun, bencil olmayın, birbirinize destek olun. E, acımayı öğütleyenlerden, e, öğütleyenlerden olmaktır diyor. Acımayı, merhametli olmayı öğütleyenlerden olmaktır. Hem yardım edeceksin, hem sabır tavsiye edeceksin, hem de acımayı, merhametli olmayı öğütleyenlerden olmaktır. İşte diyor bunlar hakkın ve erdemin yanında olan. Yani burada hak ve hakikatin, Allah'ın, İslam'ın doğrunun yanında olanlardır. Ayetlerimizi inkar edenler ise batılın ve diyor adaletsizin, hukuksuzun yanında olanlardır. Onların hakkı üzerlerine kapatılmış bir ateştir. Ama bu ateş hem bu dünyada hem ahirette bunları saracak kardeşlerim.
Yani dünyada Allah'ın vermiş olduğu imkanları kendi çıkar menfaatleri için kullananların, kolaycılığa kaçıp koltuk sevdası, mal mülk biriktirmeleri, hatta diğer ayetlerde ne diyor? Kendisini kimsenin, hatta şöyle bir ayet daha verelim yine Süfyan'la ilgili. Ne diyor orada? Diyor kendisine kimsenin gücünün yetmeyeceğini diye belirtiyor. Dur o ayeti bulup okuyan kardeşlerim. Hani onun kimsenin görmediğini mi sanıyor vesaireden önce. O hiçbir kimsenin kendisine güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Beşinci ayet. Yani rakip tanımıyor. Yenmiş de yenmiş diyorlar ya. Bunun vermiş olduğu ayet bak ne diyor? Beşinci ayet. O hiçbir kimsenin kendisine güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Ki gelecek olan ona da deccaliyete de hepsine de Allah'ın yardımı, inayeti, nasrıyla bunların üzerine getirecek. Yani burada net açıklıyor. Yani baktığınızda, bu kişinin hayatına baktığınızda net bunları Rabbimiz bildiriyor. İnşallah kardeşlerim, biz de aciz kullar olarak Rabbimizin bizlere nasip etmesi ölçüsünde elimiz dilimiz döndüğü müddetçe biz kimsenin düşmanı değiliz. Ha, Allah'ın sevdiklerini, dostlarını dost ediniriz, düşmanlarını düşman ediniriz. Bizim için Ali Veli kim olduğu önemli değil. Mevki makamı da önemli değil. Asıl olan biz Rabbimizin bizlere nasip etmesidir. Biz hakkı söyleriz. Bir faniden veya bir yöneticiden, bir askerden, bir hüküm sahibinden çekinmeyiz, korkmayız. O nedenle Rabbim kendisine güç yetireceğini, kendisini gördüğünü, tepe taklak edeceğini, ateşin onları sardığını da belirtiyor. Biz o nedenle dediğimiz gibi biz hakikati söyleriz. Ali'ye Veli'ye bakmayız. O nedenle kardeşlerim inşallah bu Beled suresinin de ne kadar yerli yerinde detaylı, bilgi dolu, açıklayıcı, anlayana e, gerekli ayetlerle donatıldığını görebilenlerden olmayı nasip etsin Rabbim inşallah. İnşallah bu videomuzda da ben hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.